Habertürk nokta com'a hoş geldiniz. A B D'de ara seçimler için halk sandığa gitti. Kritik bir seçimde hem Cumhuriyetçiler açısından hem de Biden yönetimi için oy sayımı devam ederken son durumu, seçim sonuçları ile ilgili ilk değerlendirmeleri ve ayrıntıları konuşacağız. Ciner Medya Grubu A B D temsilcisi Ali Çınar'la. Sayın Çınar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Tüm gün ve gece boyunca siz seçimleri, ara seçimleri takip ettiniz. Habertürk izleyenleri de sizden seçimleri takip etti. Önemli ayrıntılar var tabii ama şu ana kadar devam eden oy sayımına göre nedir son durum kongrede iki kanatta?
Şimdi eyaletlerde hala oy, oy sayma işlemi devam ediyor. Ee, birçok eyalette ve şu an itibariyle baktığımızda Amerikan Temsilciler Meclisi'nde Cumhuriyetçilerin yüz doksan dokuz koltuğu, Demokratların da yüz yetmiş sekiz koltuğu kazanacağı e, ihtimali yapılıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Aynı şekilde Senato'ya baktığımızda da kırk sekiz Cumhuriyetçi koltuğu, kırk sekizde Demokrat koltuğu olduğunu görüyoruz. Ee, bilhassa Nevada, Wisconsin ve Georgia eyaletleri çok kritik. E, çünkü senato çoğunluğu için, e, elli artı bir olması gerekiyor ve şu anda da kırk sekiz kırk sekiz olarak gittiğini söyleyebiliriz.
Hı hı.
İlginç bir gelişme var. E, bilhassa Georgia'da adaylar ki demokrat aday önde olmasına rağmen yüzde kırk dokuzlarda iki adayda ve eğer, e, kazanmak için, resmileşmesi için, e, elli artı bir olması gerekiyor. Yani yüzde elliyi geçmesi gerekiyor.
Hı hı.
Georgia yasalarına göre de geçen olmazsa senato seçimi tekrarlanacak. Tahminimizce altı Aralık'ta biz Georgia'da özel bir senatör seçimi göreceğiz. Yani senatodaki çoğunluğu kimin kazanacağını bilmemiz uzun sürebilir ama Temsilciler Meclisi'nde muhtemelen Cumhuriyetçi Parti çoğunluğu alarak Demokratların çoğunluğu, e, almasını engelleyecek gibi görünüyor.
Hı. Evet, o zamana kadar senato belli olmayabilir, bıçak sırtı durum devam edebilir öyleyse. Peki beklenen oldu mu? Daha büyük bir fark mı bekleniyordu? Yani sanki e, özellikle ekonomi başta olmak üzere çok ciddi eleştiriler vardı Biden yönetimine ve ciddi bir fark yaratacak gözüyle bakılıyordu. Öyleyse öyle olmadı, değil mi?
Evet, yani herkes çok açık şekilde Cumhuriyetçilerin silip süpüreceğini bekliyorlardı.
Hı hı.
Yani kırmızı dalga, e, dediğimiz, e, olmadı açıkçası Cumhuriyetçi Parti'nin. O nedenle Cumhuriyetçi Parti'de birçok şu anda tartışma başladı. Demokratlarda evet, Temsilciler Meclisi'nde alt kanatta bir kayıp bekleniyordu ama beklenildiği kadar çok büyük, e, koltuk kaybını görmüyoruz.
Hı hı.
Hatta bunun Başkan Biden'ın iki bin yirmi dört başkanlık adaylığını bile cesaretlendirebileceğini de söyleyenler var. Yani Beyaz Saray sonuçlardan memnun havası, e, geliyor dün geceden beri. Ama Cumhuriyetçi kanatta da bilhassa Başkan Trump'ın gösterdiği adayların e, çoğunun kazanamamasından dolayı ve Trump'ın etkisinden dolayı istenilen başarı alınmamasından dolayı birçok tartışma çıkmış durumda. Bu da Trump'ın iki bin yirmi dört başkanlık adaylığını ve gücünü daha çok sorgulayacak bir ara seçimi, e, yüzleştirdi bize.
Yani çok yakın bir tarihte bir açıklama e, bekleniyordu değil mi Trump'tan adaylığıyla ilgili? Öyleyse bu açıklama da e, olmayabilir mi, ertelenebilir mi?
Bundan çünkü geçen hafta Başkan Trump on beş Kasım'da Ohio'daki mitingde söyledi, büyük bir duyuru yapacağım diye.
Evet.
Ben geri adım atacağını zannetmiyorum. İşin ilginci, dün özel bir kanala verdiği açıklamada eğer Cumhuriyetçiler büyük bir, e, zafer elde ederse bu benim kredim olmalı ama kaybederlerse beni kimse suçlamasın diye enteresan bir açıklama yaptı. E, yani Trump, e, bildiğini okumaya devam ediyor ama Cumhuriyetçi Parti'de sıkıntı var. Ben açıkçası Florida valisi DeSantis güçlü bir şekilde Florida'da seçildi ve Cumhuriyetçi Parti'de yıldızı parlayan bir politikacı.
Hı hı.
Trump'a karşı iki bin yirmi dörtte parti içinde büyük bir çekişmeyle, e, DeSantis şu, e, eğilimle, şu rüzgarla Trump'ın önüne bile geçebilir diye konuşulmaya başlandı.
Evet. Peki <clears throat> Trump'ın e, durumu bu, her şeye rağmen adaylığını açıklayacak gibi görünüyor ama Florida valisi zorlayabilir. Seçmen neye öncelik verdi? Cumhuriyetçiler e, ekonomi öncelikli e, seçim kampanyası yapıyordu. Demokratlar demokrasi e, önceliği e, konuşuluyordu daha çok. Seçmen neye öncelik vermiş oldu? Bu ekonomiye rağmen daha demokrasi yanlısı bir tutum mu? Bir de katılımı soracağım. Tabii burada katılım da etkili miydi?
Şimdi açıkçası Demokrat kanatta kürtaj, sosyal sorunlar ve demokrasi daha ön plana çıktı. Ben de çünkü Pensilvanya'da şu anda sizle konuşuyorum. Seçmenlerle konuştuğumda demokrat kesim ağırlıklı demokrasi ve kürtaj konusuyu göz önüne alarak oy kullandığını belirtti. Ama Cumhuriyetçilerde ekonomi ağırlıklı, enflasyonun e, durumunun kötü olmasından dolayı da memnuniyetsizden Biden'a tepki anlamında oy verenler vardı. E, ve bilhassa kararsızlar da açıkçası e, ağırlıklı olarak demokrasi e, nedeniyle e, oy kullandığını belirttiler. E, ve katılım oranı düşüktü gördüğümüz kadarıyla. Yani her iki Amerikalı'dan birinin e, oy kullanmadığını görüyoruz. Zira iki bin yirmide başkanlık seçimlerinde yüzde altmış altı katılım vardı ve yine iki bin yirmide aynı sandığa giden farklı oy pusulalarında oy kullanan seçmenin katılım oranı yüzde elli idi. Yani başkanlık seçimlerine daha büyük bir katılım var. Ara seçimlerde de düşük. O nedenle katılma oranı da yine az olduğunu gördük açıkçası.
Peki bu sonuçlarda e, seçime çok yakın, hatta bir gün öncesinde Rus iş adamının bir açıklaması olmuştu. E, seçimlere müdahale ettik, etmeye devam edeceğiz yönünde ki Beyaz Saray'dan da şaşırmadık açıklaması geldi. Böyle yorumlar var mı? Son anda yapılan bu açıklamanın Trump e, dönemindeki başkanlık seçimleriydi bu iddianın konuşulduğu dönem. Etkisi olmuş olabilir mi?
Zannetmiyorum açıkçası. Yani e, Adalet Bakanlığı yirmi dört farklı eyalete gözlemci yolladı. Sosyal medyada zaten Elon Musk'ın e, Twitter'ı almasıyla büyük bir çalkantı ve e, tartışma ortamı daha da çok alevlendi. Rusya kendi şu anda iç işiyle uğraşıyor. Ben e, yani zaten dün daha yeni seçim olduğu için e, bilhassa sosyal medyada etkisi ve seçmeni yönlendirecek tarzda bir adımı görmedik. E, zaten olsaydı da resmi makamlar hemen anında veya medyada çıkardı ama yani Rusya iş adamının bu şekilde demesi e, biraz e, gündem olarak da nitelendirenler oldu bilhassa Cumhuriyetçi Parti'ye karşı ama genel olarak e, seçimlerin sakin ve dışarıdan etki olmadan yapıldığını şu an itibariyle söyleyebilirim.
Söyleyebiliriz. Peki, öyleyse Biden yönetiminin korktuğu gibi e, bir fark olmadı. Bundan sonrası için tabii senatodaki sonuç önemli ama topal ördek ihtimali e, biraz daha e, yüzde elli elli sanki kurtarılmış gibi. Temsilciler Meclisi'nde çoğunluk alınsa da senato henüz belirsiz. Bir de ilkler yaşandı. Tarihin en pahalı seçimi olması dışında. Bu ilklerden biraz bahsedebilir misiniz Sayın Çınar?
Tabii genel eyaletlere baktığımızda örneğin Maryland eyaleti valisi ilk siyahi oldu.
Hı hı.
Pennsylvania eyaletinden ilk siyahi Temsilciler Meclisi üyesi çıktı. Massachusetts eyaletinde ilk lezbiyen vali seçildi. Beyaz Saray basın sözcülüğü yapmış Huckabee, Trump döneminde Arkansas'ın ilk valisi oldu, ilk kadın valisi oldu. Kaliforniya'dan ilk defa seçilmiş Latin asıllı bir senatör gördük. Florida'dan Temsilciler Meclisi üyeliğine Z kuşağından yirmi beş yaşında bir genç kazandı. New York'ta ilk seçilmiş bir kadın valiyi gördük. Aynı şekilde seksen dokuz yaşında Cumhuriyetçi önemli bir senatör Chuck Grassley tekrar seçimi kazandı ve altı yıl görev yapacak ve görev bitimi de doksan beş yaşı da olacak. Bu da bir rekor ee, ve ilkler bu şekilde oldu. Tabii e, eyaletlerde, yerel yönetimlerde de ilkleri de gördük. Bu da yavaş yavaş basına yansıyor.
Evet. Peki gelelim Türkiye-A B D ilişkileri açısından değerlendirilmesine. Neler söylersiniz seçim sonuçları ile ilgili iki ülkenin ilişkileri açısından bundan sonraki süreçte?
Ben açıkçası Türk-Amerikan ilişkilerini kongre ara seçimlerinin çok etki edeceğini düşünmüyorum. Zira Cumhuriyetçi kanat Türkiye'ye daha ılımlı açıklamalar yapmıştı daha önceden. Çünkü iki yıl Demokrat Parti'nin çoğunluğu olduğu son iki yıla baktığımızda sıkıntılı süreç daha da arttı. İki tane aleyhte yasa geçti. E, Senatör, Dış İlişkiler Komite Başkanı Demokrat Türkiye aleyhine adımlar atmaya çalıştı, sert açıklamalar yaptı e, ve Cumhuriyetçi Parti'de daha ılımlı yapıcı açıklamalar geldi. Ama bu demek olmuyor ki Cumhuriyetçi kanatta da Türkiye aleyhine yasalara evet diyen üyeler olmadı, oldu. Ve kongrenin önceliği Türkiye değil. Yani bunu net şekilde anlamakta fayda var. Bilhassa F on altı konusu gelecek seneye kaldı gibi görünüyor. Biden yönetiminin Ankara'yla teknik anlamdaki müzakereleri devam ediyor. Ben açıkçası çok bir şeyin değişeceğini zannetmiyorum. Ee, şu oldu, Türk Dostluk Grubu eş başkanlarından e, Ohio'dan Steve Chabot kaybetti. Önemli bir isimdi. Bu Türk Dostluk eş grubu eş başkanını kaybetmesi bence büyük bir kayıp. Aynı şekilde Menendez'i konuşmuştuk. Senatör Menendez'in oğlu da Temsilciler Meclisi'ne üye olarak seçildi New Jersey'den.
Evet.
Bu da kötü haber açıkçası. Her alanda Türkiye'ye karşı adım atıyorlar ve ailece şimdi bir fertleri de buna girdi. Ama genel olarak baktığımızda e, kongrede Türk-Amerikan ilişkileri konusunda çok yeni bir sayfa, yeni bir umut beklememek lazım. Bu şekilde inişli çıkışı devam edecektir.
Evet, bu arada Türk asıllı senatör aday Doktor e, Mehmet Öz de kaybetti. Her ne kadar rakibiyle arasındaki farkı son anketlere göre e, azaltsa da, çok azaltsa da, hatta son olarak çok az bir puanla önde göründüğü anketler de vardı ama kaybetti, değil mi?
Evet, Doktor Öz kaybetti. O nedenle şu anda çok tartışma var.
Hı hı.
Aslen New Jersey eyaletinde zaten yerleşikti. Sonradan buraya taşındığı için Pennsylvania seçmeni memnun değildi.
Hı hı.
Trump'ı arkasına aldığı için kararsızlar e, çok sıcak bakmadı. E, onun dışında ekibi bence çok zayıftı. Yani basınla bile ekibi çok iyi iletişim kuramadı.
Çok ciddi rakamlar harcadığı.
Kampanyasında istenilen vaadetleri alamadı, söyleyemedi.
Hı hı.
Yani genel olarak hatalar oldu ama tarihi bir adım yapmaya çalıştı Mehmet Öz.
Hı
Başarılı olamadı. Yine aslında rakibi Demokrat Fetterman'la çok büyük bir oy farkı olmadı. Yani biz milyonlarca bir fark zaten görmedik.
hı.
Ama e, nihayetinde kaybetti ve e, bu kaybetmesinin nedenleri arasında dediğim gibi birçok neden var ve artık Demokrat Parti adayı e, senatör olacak. Aslında Mehmet Öz'ün bence kişisel olarak da bir hatası da rakibi olan Fetterman'ın felçli olmasından dolayı sağlığı üzerinden politika yapması. Bu da e, bazı seçmenin hoşuna gitmedi haliyle.
Evet, belki Trump'ın da bir e, yani negatif anlamda etkisi olmuş olabilir mi?
E, bence oldu. Biraz da kararsızlar bundan mutlu değildi. Yani Cumhuriyetçi kanatta da Trump'ı sevmeyen ufak da olsa bir kesim var Pennsylvania'da. E, ve Trump'ı arkasına alarak sürekli özün kampanya yapması da e, olumsuz olmuş olabilir. Zaten Amerika içinde şu anda Trump tartışması da başladı. E, başarısız e, adaylar çıkararak partiye de zarar verdiğini konuşanlar da var şu an.
Peki. Eklemek istedikleriniz var mı son olarak?
E, eyaletlerde oylama sayımı devam ediyor ama dediğim gibi resim çok değişmeyecektir.
Evet.
Bugün Beyaz Saray'dan yapılan e, yeni açıklamaları bekleyeceğiz. Başkan Biden'ın ilk açıklaması ne olacak? Gelişmeleri biz de habertürk nokta com için takip etmeye devam edeceğiz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için. A B D'de ara seçimler tamamlandı. Oy sayımı devam ederken Temsilciler Meclisi'nde Cumhuriyetçiler önde gidiyor. Senato'da ise belirsiz bıçak sırtı bir durum var. Ayrıntıları Ciner Medya Grubu A B D temsilcisi Ali Çınar'dan aldık. Tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.